Oh. Of. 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 <laughs> Evet sevgili dostlar, görüyor musunuz? Bizim oltamız şu inen olta. Tam var ya, tam ağzının lop içine attım böyle lap. Ya istavritsin sen ya. Az bir dur ya. Sen ne hareketler ya. Ya bu da makine kilitliyor. Ha, gene iri balık. <laughs> Gene iri balık geldi. Gene iri balık geldi. 1 Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Hepimiz işçiyiz. <laughs> Bak bak bak. Abi bu nasıl balık oğlum? <laughs> Yavrum benim be. Yavrum benim be. Aman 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 aman, neler geliyor. Neler geliyor. Arkadaşlar şu an makineyi vallahi zor çeviriyorum. Gördün mü?
Aynen.
Gördün mü babacığım? Gördün mü? Ay maşallah. Aman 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 aman. Ne varsa toplamış arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, yeni bir av macerasından hepinize günaydın, selamlar. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Hepimizin 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Sert bir havada çıktık bugün. Yine çapari kullanacağız. Kendi yeşil modelimize, hava güneşli. Gördüğünüz gibi dalga da var. Bayağı da sallıyor arkadaşlar tekneyi. Bakalım bugün nasibimizde neler var. Artık istavrit, çinekop neler gelecek. Geçen 2 hafta önce çıkmıştık. Çok kıraça vardı. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar neler olduğunu. 60 gram bir ağırlık kullanacağız. Çok aşırı bir akıntı var. Ve iyi rüzgar yiyoruz. Bafra tarafından yiyoruz. Trabzon tarafına doğru bizi sürüklüyor. Bakalım yavaş yavaş ava başlayalım. Haydi sizlere iyi seyirler, bizlere rast gelsin. Ava başlayalım. Arkadaşlar yağmur başladı. Cihazlarımıza, elektronik cihazlarımıza hiç ıslatmadan yavaş yavaş tentemizi açalım. Koruma altına alalım hemen. Şuradan şöyle hop. Korumaya aldık. Kendimizi atalım hemen. Oh, en azından elektronik cihazlarımız ıslanmayacak arkadaşlar. Ava devam edelim. Evet arkadaşlar, yağmurun altında ava devam ediyoruz. Sanki bir balık vurdu ama açıktan geliyor. Çünkü çok akıntı var. Akıntı götürdü oltamızı tamamen. Bakalım. Evet geldi. Geldi. Ne geldi? Başımızın belası kıraçalar geldi. <laughs> Hoppa. 4 adet kıraçamız var. Hemen zarar vermeden salalım. Of, çok güzel de yağmur yağmaya başladı. Oğlum siz niye geldiniz yavrum? Hadi bakayım hadi. Haydi suya. İyi açtık, görüyor musun? Tente, çadır hayat kurtarır. Hep söylerim. Güneşten yanmazsın, yağmurda ıslanmazsın. Bak sambarella kumaş. Tık yağmur geçirmiyor. Tık. Acayip dalga var. Bu dalga değil ki. Oo, ben böyle bu havalarda botla çıkıyordum, botla. Dalga olsa ne olur? Buna biz diyoruz kuzucuk, tamam mı? Denizin üstünde gelen küçük küçük köpüklere verdiğimiz isim bizim kuzucuk. Kuzucuk ne demek biliyor musun? Kaç demek. Kaç kaç. <laughs> Kuzucuk kaç demek.
Fırtına öncesi sessizlik.
Tabii. Hele hele botta. Yani iyi şey var. Ama teknemize güveniyoruz biz. Motorumuz büyük. Onun için sıkıntı olmaz. Havada öyle çok deli patlak değil yani. Arkadaşlar hava buz artık. Yani Mayıs, 1 Mayıs oldu ama hala balık kendini gösteremedi. Çünkü sularımız çok soğuk. Hala şu an bakıyorum 11 derece arkadaşlar suyun sıcaklığı. Zaten dalga, yağmur, fırtına devam ediyor hala Samsun'da. Yaz gelmedi. Evet arkadaşlar sürekli mera değiştiriyoruz, bölge değiştiriyoruz. Yeni bir yere geldik. Bakalım burada bir şeyler çıkacak mı? Aa, burada bir şey var ya. Hadi oğlum. Güzel geliyor ama inşallah kıraça değildir ya. Oo hacı. Oo.
Oo.
Arkadaşlar ne geldi biliyor musunuz? Bakın. Bak izmarit sürüsü bak, görüyor musun bak izmaritleri. İzmarit sürüsüne girmişiz. Bak baştaki de herhalde şey istavrit.
Evet.
Bakayım istavrit, evet. Vay anasını, vay anasını. Oğlum siz gel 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 havuza gel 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 gel. Gel. Hoppa havuza. Görüyor musun? Bak dedim batığın orası hani yapmıyor artık. Aşağı doğru inelim. Aşağıda daha hareketlilik vardı. Radar yazıyordu en azından. Bir bulutun içine girdik. Hocam gel. Gene gene gene. Hocam at çek. At çek oldu, at çek oldu. <laughs> Yakaladık bak bak. Yakın al, yakın al. Bak bak bak. Aa, ne oldu lan? Hop. Oğlum bu nasıl istavrit lan? Aşağısı istavrit sürüsü. Ana. İstavrite bak. Kallafi. At çek. Ay anasını ya, rüzgar tersten vurduğu için burayı karıştırıyor. Heh. Sürüye yakaladık. Sürüyü yakaladık Tacan. Bak oğlum. Şimdi bunu nasıl doldururuz ona bakacağım ben.
Hadi oğlum otur dibe. Oturdu. Evet, şu an oltada gene balık var. Ama çekmeyeceğim. Az da olsun diye oynuyorum. Hayır, çekeceğim. Of Tacan. <laughs> Ya dalga bizi şamarladı. Ya ana Tacan. Çok basıyor, çok basıyor. Anam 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 tamam. Of of of. Bu ne oğlum? Şunu tut ucunu. Ucunu tut. Oh. Yavaş. Ay maşallah, gördün mü? Bak hem izmarit var karışık. Hem izmarit hem istavrit. Abi istavrite bakar mısın? Bir karış. Bir karış vallahi bir karış. Ah, sürüyü bulduk. Demek ki sürü çok açıkta değil, çok yalıda da değil. Ortada. Hemen atalım bunu. <laughs> Çok şükür ya. Ama iyi dalga yedik ha, şamar yedik. Kaç saattir açıktaydım. Beni bile bozmaya başladı yani. Hadi bakalım oğlum. Var ya, sürü orada kaldı ha. Ama var gene. Aldım gene. Gene aldım. Hadi.
İşte sürüden ayrılanı kurt kapar.
Aha aldım aldım oğlum, geliyor. Bak baba oltaya bak. Uhu. Oh.
Of.
Oh. <laughs> Oho, geldi geldi geldi. Lan siz neredesiniz? Ha adamım. Aa maşallah, aa maşallah, aa maşallah. Vallahi rahatladım, balığa dokundum. Baksana şunlara, bak bak abisi bak. Şu güzelliklere bak. Ay yavrum benim be sizi. Çok özledik sizi, çok çok. Hatta kıyıda o kadar abileri bekliyor ki. Hadi bakalım devam edelim. Tacan gene geliyor, gene geliyor. Bak bak bak. Oo oğlum ne geliyor lan? Bir şey, başka bir şey geliyor bu. Bu başka bir şey. Tacan bu başka bir şey. Vallahi başka bir şey Tacan. Of. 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 <laughs> Tacan görüyor musun? Oğlum çok büyük geldi, çok büyük. Oğlum bu istavritler azman ya bunlar. Nereden kaçtı bunlar? Tut şunu. Şunu tut bakayım. Ay maşallah, ay maşallah. Ya hayvan komple iğneyi almış ya. Oğlum sen ne yapacaksın onu? Az bir şey ısırsana sen onu. Baksana. Azman azman. Arkadaşlar yani istavritler iri gerçekten. Bakın bir karışa yakın gördüğünüz gibi. Şimdi bazı arkadaşlarımız var. O da istavrit mi diyor. E tabi burası Ege değil arkadaşlar. Karadeniz'de bu istavrit en büyük istavritlerden.
Ege'deki gibi tabi böyle yarım kiloluk, 1 kiloluk istavritler burada yok. Maalesef yok arkadaşlar. Olsa da çok nadir. Ama sürüleri bulmuşken ava devam ediyoruz. Tacem gene geldi bak oğlum. 17 metredeyiz. Ama izmarit bu ha, izmarit sürüsünün içine girdik sanki. Ve tavanda yapışık yatıyor, tamam mı? Onlar yazıyor. O ne oğlum? Nasıl izmarit oğlum bu? <laughs> Bu koca istavrit ya. <laughs> Hemen şu şeyi de göstereyim. Radarı. Hoppa. Evet sevgili dostlar, görüyor musunuz? Bizim oltamız şu inen olta. Şu an balığa gelmiş. Şöyle kalamamı da kapattım. Gördüğünüz gibi 17 metredeyiz. Gördünüz mü tavandaki balıklar? Şu tavanda yapışık gezenler büyük istavrit ya da izmarit oluyor. Bakalım şimdi hemen. Oltamızda bir şeyler var mı? Hemen takalım yerimize. Evet. Oo, geliyor geliyor Tacem. İri geliyor Tacem, büyük geliyor. Gene çok geliyor. Gel gel gel, yardım et az. Vallahi bu sefer doldurdu Tacem. Bak tam kamerada gösterdim arkadaşlar size. Gördünüz mü? Balık bulucuda nasıl yazdığını. Bak vallahi Tacem Tacem. Of of of. <laughs>
Oo.
Var ya, bir tane olta, bir tane tava oldu. Bir tane tava oldu.
Lan hepsi düştü.
Bir tanesi düştü. Alsın desin. O nasip değilmiş, bizim değilmiş. Vallahi neredeyse bir tava oldu. Ama nasıl iri, ama nasıl iri. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. Tekrar oltaya attık suya. Madem gene sanki o sürüleri bulduk ya.
Hadi.
Vallahi inşallah bulduk. Sen şu kamerayı eline al da. Yandan şöyle al bizi. Bakayım geldi mi? Geldi. Geldi geldi. Oğlum hem de büyük sürü yazıyor bu sefer. Oha Tacem gene geldi. <laughs> Vallahi bulduk ya, bulduk sürüyü. Lan sabahtan beri geziyoruz ya. Of of.
Of.
Of. Of. İriliği görüyor musun, iriliği? Hop. Bak köy sandığına. Gel buraya gel, kaçma gel. Hoppa. Şu yavru. Bunu atalım. Bir tane de en altta vardı. Az şöyle gel, tarafta kaldı. Az şöyle atayım. Heh. Tam var ya, tam ağzının lop içine attım böyle. Lap. Koçlarım. <laughs> Güzelliklere bak ya. Evet hadi bakalım, makara boşaldı.
Hadi oğlum, al da gel koçum. Al da gel benim oğlum. Hadi oğlum, azıcık ileri doğru attık çünkü akıntı bize attı biliyor musun? Yine 16-17 metre. Ha. Ha hocam geldi. Takıldı gene. Of, gene takıldı. 2 ya da 3 tane ama iri. Yolda gelirse bilmem.
Bence kıraça.
Kıraça mı?
Bence öyle doğdu.
Ya sen nasıl bir ağız var sende? Ne kıraçası ya? 2 tane olsun, iri olsun ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop, işte bu. 2 tane baba. Baba geldi, baba. Evet arkadaşlar, yeni meralar arıyoruz sürekli. Dalga da iyice şiddetini arttırmaya başladı. Attık oltamızı yani. Bakalım nasip artık. İri balıkları arıyoruz gene. Ya dalga çok var, bakar mısınız? Of. Daha atar atmaz bindi. Heh. Bu iri olabilir arkadaşlar. İri olabilir bu. Hadi bakalım oğlum. Gel koçum hadi. Evet, bu iriye benziyor. Evet arkadaşlar, işte bu. Evet, 3 tane iri. Gördünüz mü? İşte bunları arıyoruz. Ya bizi var ya ne uğraştırdınız. Gel oğlum bakayım öyle. Aman aman aman. Aa, basıyor basıyor. Ya istavritsin sen ya. Az bir dur ya. Sen ne hareketler ya. Aman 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 arkadaşlar. Of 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 of. Ay maşallah. Ay maşallah. <laughs> İşte bu. İşte atlet kürüme yöntemiyle arkadaşlar bunları kandırabilirsiniz. Tabii radar burada. En önemlisi radar arkadaşlar. Balığın nereye gittiğini, nerede kaldığını size yazıyor. Hemen toplayalım. Baksana şuna ya. Üzüm salkımı gibi. Üzüm, üzüm. <laughs> Evet. Yine girdik balığa arkadaşlar. Vallahi yine girdik. Dur. Aa, bu da makine kilitliyor. Aa, gene iri balık. <laughs> Gene iri balık geldi. Gene iri balık geldi. Kilitliyor makineyi. Bak bak bak. Bak. Gel oğlum gel. Gel koçum. İşte bu ya, işte bu ya. Yine denizde tek başınayım. Gene kimse yok arkadaşlar. Balıkçı ekibi gene yok. Hadi oğlum. Of, geliyor geliyor geliyor. Hop. Of. Of, bunlar daha iri. Of, bunlar daha iri. <laughs> Çok güzel. Çok güzel oldu, çok güzel. Yeniden bir küçük küreme yapacağım tekrar. Evet arkadaşlar, ileriye doğru attık gene. Kürüme yöntemi yapıyoruz gene. Bakalım balık bu sefer var mı? Gelecek mi?
Evet. Evet. Evet dostlar, evet, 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 balık geliyor. 1 Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Hepimiz işçiyiz. <laughs> Gel oğlum, gel, gel. Gel koçum. Of of, makine kilitleniyor, bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ay maşallah, iriliği görüyor musun, iriliği? Ay maşallah, hem telefonda hem kamerada. Devam arkadaşlar, devam. Evet arkadaşlar, yine ileri attık çürüme yöntemiyle. Tabii bunu attığımız zaman böyle bizim çaparımız yere doğru yatıyor. Yatınca da dipte olan büyük balıkları alıyor arkadaşlar. Aslında sistem bu. Yukarıdan aşağı balık onu alamıyor ama yatırdığın zaman, tatlı tatlı sardığın zaman balık ona yapışıyor arkadaşlar. Tabii tabanda balık varsa. Evet, aramaya başladık. Arkadaşlar balık sürüsüne bakar mısınız? Çok güzel bir balık sürüsüne girdik. Bakalım burada alabilecek miyiz? Hemen başlayalım. Haydi bakalım, attım ağzına girsin boğazına. Of of, öyle bir sürüye giriyor. Bu var ya, izmarit çıkar buradan, ben sana söyleyeyim. Bir de az önce Yunus geçti ha önümden. Vallahi Yunus geçti. Bunu mu kovalıyor, ne yapıyor? Hadi oğlum, al da gel oğlum. Aldı. Aldı balığı, aldı şu an. Ama izmarit bekliyorum. Burası izmarit yatağı. İzmarit olabilir burada. Aha. Aha. Ya çok güzel sardıydı. Ne oldu?
Kalamı açtı bir ara.
Vallahi billahi ne oldu ya? Bak izmarit demedim ben sana. Dedim mi demedim izmarit diye.
Evet.
Bak izmariti gördün mü? O aşağısı çok güzel balık yazıyor. Dur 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 dur. Hemen atalım. Hemen attık arkadaşlar. Hemen attık oltayı. Şu iri balığı arıyorum. İri balık var ya, o iri balıklar var ya. Hadi bakalım. Geldi. Geldi. Bu izmarit vuruşu. İzmarit vuruşu bu. Sahilem izmarit sürüsüne girdik. Çek yandan, çek çek bak. İzmarit sürüsüne girdik Tacan. Ama istavrit gibi. Oğlum, oğlum bu ne oğlum? <laughs> Gördün mü? Ana aşağısı yıkılıyor şu an. Bak gene sürüye düştük.
O nasıl bir istavrit?
<laughs> Gene sürüye düştük, az dur. Az dur, az dur. Acayip sürü yazıyor aşağıda. At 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 at. İşte bu sürüyü kaçırmamak lazım. Haydi oğlum, gönderdim aşağıya. Vallahi çok güzel sürüye girdik. Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi aslanım.
Aldı. Aldı şu an. Aldı, dolmasını bekliyor. Aldı. Aldı, aldı, aldı. Of, gene geliyor. Bakar mısın oltaya, kamışa bak. <laughs> Oh, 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 alttan geliyor. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Abi bu nasıl balık oğlum? <laughs> Yavrum benim be, yavrum benim be. Var ya çapariden karıştı ha. Aşağısı karışık.
Şu balığı bir göstermen lazım.
Şu balığı göstereyim. Dur. Hadi göstereyim. Aç oğlum ağzını. Aha da istavrit arkadaşlar. Aha. Bak bak, bir karıştan büyük. Bak görüyor musun bir karış? <laughs> Geldi. Of. Hadi. Gene kolum acıyor. Of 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 of. Gel oğlum gel gel gel. Abi böyle bir şey yok ya. Of. Kocaman kocaman. Hemen köy sandım. Gene geldi gene geldi, aşağı geldi geldi geldi. Ya var ya görüyor musun? 10 dakika bak. 10 dakika bir giriyor balık. Heyecanımızı yapıyoruz. Oh! Hadi bak. Hadi yavrum. İndi indi. Abi daha atar atmaz ya. Böyle bir şey yok ya, atar atmaz. Vallahi atar atmaz ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Vallahi kolum ağrıdı. <laughs> Yemin ederim kolum ağrıdı. Vallahi kolum. Bakar mısın şuraya? La biz nereye düştük ya? Az telefon nerede? Telefonda da. Aman Allah'ım. Of. Vallahi iki tane ama. Kolum ağrıdı kolum. Aman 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 aman, neler geliyor. Neler geliyor. Arkadaşlar şu an makineyi vallahi zor çeviriyor. Yemin ederim kolum ağrıdı bak şu. Allah, çek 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 çek. Hay maşallah. Tacam böyle bir şey yok. Tacam böyle bir şey yok. Of diyorum. Ya 3 tane balık bak, 3 tane bak, görüyor musun şu 3 taneyi? Eşek istavriti, eşek. <laughs> Vallahi bir de sırttan gelmiş. Makineyi kilitliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deli dehşet bir aksiyon yaşadık. Hem telefonla çekmeye çalışıyor story atmak için sizlere Tacam. Hem kamerayla biraz zor oluyor tabi ama. Ama var ya şu kolum var ya, öldüm öldüm öldüm. Tacam o sürüye bir daha girersek seni sana çektireceğim. Vallahi sana çektireceğim. Böyle bir şey yok ya. Ah, al gel Tacam bunu. Gel buraya.
<laughs> Geliyorum.
Gel şunu çek. Gel çek bunu. Al al al.
Ama balıkları sana ekleyeceğim.
Al al al, ben ayıkladım al. Al çek. Otur oraya. Otur oraya. Heh.
Arkadaşlar artık o kadar yavaş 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 çok yormadan kendine. Nasıl? Yavaş yavaş dik oltayı ucunu. Heh, balığı da gör tabi çekerken. Hadi bakalım. Kaldır. Kaldır kaldır. Aman Allah'ım aman, al içeri al içeri. <laughs> Nasıl balık? Az bir şey söyleyeceğim.
Benim kadar boyu var.
He?
Benim kadar boyu var balık.
Vallahi billahi maşallah bak görüyor musun? Şunu bir tut da bak bir gör. Gördün mü balığı? Lan bunun ne oldu? Burası Ege mi oldu ya? Değişik. <laughs> Değişik vallahi. Hadi bakalım, hadi devam. Hemen ayıklayalım onları. Evet arkadaşlar yine kürüme yöntemini yaptık. İleri doğru attık. Ne oldu kameraya ya? Kamera bir düştü geldi. <laughs> Hacım oğlum güzel çekim yap. Al eline, al eline gerekirse. Bak geliyor gene büyük geliyor. Gene büyükler geliyor. Bak gene büyük geliyor bak. Bak gene iriler geliyor. Bakar mısın şuna ya? Bak bak şu güzelliğe bak. Geliyor ha dipten bak. Bak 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 bak.
Oh. Aynaya bakar mısın?
Bak. Abi kalkmıyor. Oh. Gördün mü?
Aynen.
Gördün mü babacığım? Gördün mü? Ay maşallah. İri balıklar. Arkadaşlar bu arada hemen çaparımızı değiştirdik. 3 tane iğne kaldı. Biz izmarit ararken dipte herhalde koparttık onları, taktırdık. Hemen çaparımızı da değiştirdik. Yine mağazamızda olan yeşil çaparımız arkadaşlar bu. Yani var ya bu ya çalışıyor ya. Ultraviyole demek var ya başka bir şey. Vallahi çalışıyor. Kim ne derse desin. Az önce abiler geldi ne dedi? Abi balık yok. Nasıl yok abi? Ha doldu ya bak göster şurayı. Şurayı göster. Bu balık değil mi bu? Ne bu? E yok biz alamıyoruz. Ya abi ben ne yapayım yani? 10 tane çaparı denemiş. Yanımda da yedek yok. Veremedim de. Ultraviyole çapari önemli arkadaşlar. Reklamları geçtiğimize göre devam edebiliriz herhalde. Sabah hiç ümidim yok da. Sabah bir yağmur, fırtına, bir dalga. Sen de biraz <laughs> kötü oldu. Yattım biraz. Bak. Baksana ya. Sohbet ederken vurur mu balık ya? Bu ne ya? Oo Tacam bu çok iri. Oo Tacam kilitledi. Makineyi kilitledi. Vallahi, vallahi makineyi kilitledi. Telefon nerede? Telefon da yok.
Sen de telefon.
Telefon bende yok. Neyse geliyor. Dur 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 dur. Geldi geldi geldi. Aman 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 aman. <laughs> Ne varsa toplamış arkadaşlar.
Şuna bir kapak yapalım biz de.
Kıraça, iri, artık ne varsa toplamış. Görüyor musun? Canavar gibi canavar. Hemen toplayalım şu kıraçaları. Zarar vermeden sağ olun oğlum. Hadi oğlum. Al da gel koçum. Hadi koçum al da gel yavrum benim. Hadi, hadi benim aslanım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapıştı yapıştı. Şşş. Hacım. Yapıştı.
Of. Yemin ederim kolum ağrıdı. Şu omzum var ya, şurası ağrıdı. <laughs> Yemin ederim bak. Ya ufacık balıklar diyorsunuz ama şimdi balık çok iri abi. At çek, vallahi yoruldum ya. Hoppa. Oh. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim. İki kıraça, iki büyük. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey ya. Kıraçalara zarar vermeden sağ ol. Hadi bakalım. Az dinlensin.
Evet.
Bu ne oğlum? Bu ne geldi?
Çok sağlam bir şey takmışsın ya.
Vallahi şunu da şuradan da al. Onu da çek. Telefonları çek, story'de yap. Of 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 of. Vallahi zor geliyor. Bak bak bak. Zor geliyor bak. Aman. Makineye bakar mısın? Bak. Aha, geldi. Geldi geldi, çek. Çek çek çek. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Hay maşallah ya. Hay maşallah arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Hem iri balık ha. Öyle ufak balık değil. Kocaman iri balık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam devam.
İzmarit alıyorum şu an bence.
İzmarit mi?
Oltanın ucuna bakar mısın? Beni çekecek.
<laughs> Babasının oğlu, babasının. <laughs> Evet.
Sanki levrek yakalıyoruz ya.
Çek bakalım, az aşağı doğru eğdir ucunu. Görelim şöyle bakalım neler geliyor. Arkadaşlar rüzgar artık fırtına. Yavaş yavaş, yavaşla, yavaşla. Evet, yavaş yavaş çek. Çek, çek, çek. Alttaki iri. Alttakini al. Tamam tamam, orada kaldır. Öyle kaldır. Evet, şimdi imtihana başladın işte. Bunu nasıl alacağım bakalım. <laughs> Arkadaşlar rüzgar yavaş yavaş çok şiddetini arttırmaya başladı. Gördüğünüz gibi tekrar kuzucuklar çıktı, kuzucuklar. Ağır ağır dönüş vakti geldi arkadaşlar bize. Gördüğünüz gibi tuttuğumuz balıklar güzel, çok güzel iri balıklar tuttuk bugün. Valla helal olsun bize. Tacem hala şu an <laughs> savaşıyor. Ama dalga var arkadaşlar, o kadar normal. Evet, kıraçayı attı gördüğünüz gibi. İkinci kıraçayı da ne yapacak bakalım. Hep birlikte görelim. Çıkarabilirse tabii. Evet oğlum, ben senin başarabileceğine inanıyorum.
Ben de güvenim başarabileceğime inanıyorum ama.
Hadi koçum, adamsın. Onu da çıkarttı. Evet, kallafi olanı eline aldı. Bakar mısınız avuçlamaya? <laughs> Nereye atıyorsun? Görelim bakalım. Evet, hop. Köy sandığın arkadaşlar. Maşallah. Evet sevgili hobidaşlar. Bugün bereketli güzel bir av geçirdik gördüğünüz gibi. Çaparilerimiz çalıştı. Rüzgar, yağmur, fırtına tentemiz açık. Yavaş yavaş artık avı sonlandırıyoruz. Daha bol ve bereketli avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.